Orası giriş kısmı olsun yani. Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Kaldı. Dıt. Şimdi
Hello, ne yapıyorsunuz?
<laughs> orada bizim yine Ceyda var, hatırlarsınız. Ne oluyor ya'dan Ceyda. Onun eşinin adı neydi ya?
Fırat Albayrak.
Fırat Albayrak.
Fırat Albayrak ve ben Anıl Can Öncel'den.
Bak.
Ya şey başta diyeyim abi, böyle hani Almanya'ya nasıl gelirim, orada iş falan nasıl bulurum de diyorsanız bu video şöyle video olmayacak böyle. Ankara'dayız şu anda, buradaki arkadaşlarımızla.
Bugün itlik ve serserilik var.
Aynen öyle. Motovlog gibi bir şey çekelim dedik. Kızılcahamam yolları varmış, çok güzel. Herkesin gittiği meşhurmuş burada. Gelirseniz motorcu arkadaşlar siz de gelin. Motorlarımız şöyle, hemen gösterelim. 4 kişiyiz. 3 motor var. İkisi emanet. O yüzden böyle çok yarışmış bilmem neymiş olmayacak ama şu R25 Yamaha'nın ABS'siz model, sanırım 2014 olması lazım. Bu 2020 Honda CB250R. Bu da Yamaha'nın XSR 700'ü. Bu da daha sıfır bir motor. Göstereyim. Hep beraber dolaşacağız. Yolda böyle güzel şeyler yaparız. Arkaya müzik falan koyarız. Hani sevdiğiniz şeyler olur, görüntüler falan olur. Yakıt şeyine bakarız. Performanslarına bakarız. Bir drag yarışı yaparız. Falan filan gibi dedik. Bu arada Dağhan'ın da bir motovlog kanalı var. Hani eğer böyle
Kendi çapında bir şey.
ADK MotoVlog.
ADK. Şuraya bir yere atarız.
Aynen.
Nereye atılıyor hiçbir fikrim yok. Yapabilirsek. Öyle yani, hani Almanya'ya nasıl giderim değil de motosikletle ilgileniyorsanız oraya, Almanya'ya ne yaparım, ne yaparım, ne ederim, nasıl çalışırım falan diyorsanız da benim diğer videolara gidin. İşte böyle komiklikler, şakalar istiyorsanız Ceyda'nın kanala gidin. Yok siz yapamıyorsanız deyin de gidin kendinize kanal açın ya. Üf, konuşturmayın.
<laughs>
Şimdi bu emanet motor
Bir tur yağ.
İki kişi mi yürüteceksiniz?
bir yıldır yattığı için yok yürütmeyeceğiz ya, şey yapacağız.
Anıl çekecek ya.
Ha.
Bunu dedi ki zincirini falan yağlayalım, biraz paslı yerleri var yola çıkmadan önce.
O zaman kapatıyorum ben bunu, ayakla yürüterek yapalım ya. Day day day.
Öyle mi diyorsun?
Daha bence sağlıklı ya. Ya da
Kanki olurdu, sen onu al ya. Tut oradan ben sıkayım hadi.
böyle de yapabiliriz. Ne kadar güvenli olur bilemedim.
Kanki bunu yapıyoruz zaten ya.
Elinden kaysa düşse, yürümeye kalksa devirsek.
Şeyden korktum ya, bunu böyle götürürken yaparsak şimdi lastiğe de akan.
Ben hep öyle yapıyorum garajda ya.
Hadi senin dediğin gibi yapak o zaman.
Hangi? Nasıl?
Ben iteceğim galiba.
Yok yok, ben ayağımla yürüteceğim şöyle.
Bir dakika.
Çıkacağın yer anladım. Dur bekle. Burada yapma.
Sen yürürken ben de mi yürüyeceğim?
Evet.
Aynen.
Bekle, şöyle yapacağız ama. Bu taraf daha boş herhalde. Ayak yere değince ne güzel oluyormuş.
Ne zaman bu?
Bir daha bir motor ya. Tamam, tam düz olsun diye sen de döndürmeyeyim istediğim gibi. Senin sıkacağın yer neresi şimdi?
Şura.
Ama o kadar uzaktan olmaz. Daha yakından yapman lazım.
Şöyle.
Bir sık bakayım, bitir.
Da.
Şuradan sıkabilir misin?
Şöyle mi?
İyice yakından yapman lazım sen okçum ya.
Ha, lastiğe sıkma da.
Bak bekle.
Ver ben yapayım.
Ben çekeyim, sen yap.
Hadi al. Şuraya bir komik müzik eklerim arkasına.
Tam ortasına yapman lazım.
Ya şuradan yaparım ya.
Tamam, tam ortasına gelecek. Ben bir yandan yürüyeceğim.
Okey. Her türlü zincir bakımınız, değişim, yağ. Diğeri nerede?
Diğeri şu tarafta.
O orada kaldı. <laughs> Hafif motor ne güzel şey ya.
<laughs>
Zincir nasıl yağlanır videosu. Abi 15.000 lira param var, ne alayım?
Hemen bir CG.
R25 güzel mi?
Ayak varken tabii kapanacak çok mantıklı.
Aa.
Bunu düşünme.
Neyken?
Ayak açıkken kapanıyor. O zaman bir yandan elle çevirmek lazım.
Yürü çeviriyor.
Sen elinle bir yandan çevirmen lazım.
Neyi çevireceğim?
Tekeri.
Bizim gibi olmayın.
Çeviremem.
Tekeri eliyle mi çevirecek?
Ya ayağımla çevirsem?
Olur.
Aa oluyor ha, yapıyorsun. Başlıyorum.
Başla.
İnşallah çok sıkmıyoruzdur ya.
Yok yok.
Vıcık vıcık böyle şey olmasın sonra. 2 tur oldu galiba.
Bence de olmuştur artık.
Senat Usta'nın yeri. Arkadaşlar biz bir yer açarsak sakın gelmeyin ha. Şimdi herkes depoları fullledi. Dönüşte bakacağız. Bir daha fullleyeceğiz. Hangisi ne kadar yakıyor? Tek silindir, çift silindir, 250'lik, 700'lük bilmem ne, ıvır zıvır falan. Oradan bakarız hangisi ekonomik, hangisi daha hızlı falan. Yolda anlaşılıyor zaten. Yaklaşık yarım saat 40 dakikadan sonra sonunda Kızılcahamam Milli Soğuk Su Milli Parkı'na geldik. Şu arkamda gördüğünüz yer şu anda burası. Giriş 10 liraymış kişi başı. Bunu ödeyeceğiz. Motorlar orada. Çok güzel. İçeride bakalım devam edeceğiz. Biraz böyle yolu falan da çekmek istiyorum. Buralara göstermek istiyorum. Buraya gelirken yokuş aşağı bir yerde çok güzel virajlar vardı. Yani böyle viraj yapmak istiyorsanız, ne bileyim işte grup sürüşü yapmak istiyorsanız falan Kızılcahamam yolunun son kısmı. Kızılcahamam'a gelirken ki oraya yakın olan kısmı çok güzel. Asfalt çok güzel. Ama ben profesyonel değilim. Böyle biz 70'le 80'le falan anca o virajlara girdik. Umarım siz de bir gün gelip denersiniz. Şimdi bunu motovlog diye çektik ama tabii yol falan hiç çekmedik size. Görüşürüz. Teşekkürler. Kızılcahamam Milli Soğuk Su Parkı'nın içinde Seyir Et diye bir yer var. Burada yemek falan yedik. Çok lezzetli. Tavsiye etmeyiz.
Yemenin nesi yanımızda oldu?
Tabii biz buraya nasıl geldik falan hiçbir fikriniz yok değil mi? Şimdi dedik şu virajlı yollarda ormanın içine biraz da güzel böyle enstantaneler çekelim falan. İyi seyirler diliyorum.
Şimdi Dağhan üçüne de bindi. Kanki nasıl? Anlatsana.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben niyeyse yolda hep böyle XSR'la kıyaslama derdine girdim abi. Hani bu XSR'a göre gitmiyor diye başladım. Sonra fark ettim alakasız yani. Niye öyle bir kıyaslama yaptım fark edemedim. <laughs> Sonra R25'ten sonra CB'ye binince lan dedim ben bu ikisini kıyaslamam lazım. Ben niye bunu da kıyaslıyorum onu, ondan sonra girdim.
İkisini kıyaslayınca bu tek silindir olduğu için CB250R'da şöyle bir durum var. Alt devirleri canlı.
Değil mi?
Hani daha böyle bu tarz yollarda daha rahat gidiyor. R25'te zaten benim şöyle bir derdim var. Benim popom küçük. Onu test ederken de söyledim zaten. Sena'nın da kolları kısa. Biz aynı senede beraber gidiyoruz. Öyle olunca böyle dizlerim, ona buna kollarım her şey çok yük biniyor. Böyle önde gidiyoruz.
O buraya ikiniz sığıyor musunuz şuraya?
Suzuki'de de aynısını yaşıyorum. Biz sığarız. Hindistan'a gitsek çok rahat taşırız mesela. Arkada bizim gibi ufak göt iki kişi olsa otururuz arkada.
Şuraya nasıl sığıyor ya?
O sıkıntı oluyor. Yani Sena böyle bam diye, ben zaten şurkadan kaplıyorum burada. Sena da bam diye buraya iniyor. Şu şekilde falan duruyor muhtemelen. Aslında üçüncü olarak sen de gelsen şuradan beraber daha fazla farklı ve fazla video çekebilirmiştik muhtemelen.
Kanki o zaman hiç gitmez bu motor. <laughs> 3 kişi binsek buna.
Üstleri canlı. Yani birinci viteste kalırsak herhalde hararette yapmazsa halledebiliriz gibi.
Atları canlı.
<laughs>
Ya şey nasıl kanki, böyle virajı mirajı falan denedin mi hiçbir şeyden?
Viraj deneyemedim. Zaten Sena'yla bindiğimiz için çok öyle şey yapmak istemedim. O yüzden ama yani şey
Senin eski motorun da bu tattı zaten. Buna alışkınsın, hakimsin.
aynen bu tarzda yani. Bu ama şey olarak daha böyle hakim hissettiriyor adamı. Suzuki böyle daha şeydi. Emanet oturuyorum hissiyatı vardı. Bunda mesela deponun böyle daha şişkin olması falan böyle daha rahat kavratıyor aslında.
Aa.
O daha farklı. Benim Sport Touring diye geçtiği için ayaklar falan bu kadar geride değil. Ama bundan sonra inince yine böyle ayağımı nereye koyacaktım oldum. Şöyle bir baktım, öyle bir sıkıntı oldu.
Peki neye önerirsin mesela o ikisinde? Seninki hariç de hani o zaten ayrı bir dünya.
Vallahi <laughs> ikisi de yerine göre güzel ya. Daha çok uzun yol bilmem ne cartçurt yapılacaksa herhalde R25 daha konforlu olur çift silindirli falan diye.
E hani gitmiyor demiştin.
Üst devirleri canlı diyorlar.
He.
Ve basınca diğerini geçiyor ya.
Evet, son hızı bunun daha yüksek.
Düz yolda geçiyor yani.
Ya bir de çift silindirli olduğu için alt devirleri daha şey oluyor.
Gördük onu.
İşte benim Suzuki de çift silindirli ama tek egzantrikliydi. O yüzden onun altları biraz daha canlıydı. Bununla kıyaslayınca bayağı canlıydı.
Aa.
1'de 2'de sarma olayı vardı. Bu da sarıyordur illa ki de ben onu o kadar gazlamadım zaten.
Abi yol falan çok kötü ya.
Evet, yapılacak iş değil yani.
Test ettiğimiz yer efsane yani şu anda.
CB'nin de camı ve elcik korumaları enduro kullanıyormuş hissi veriyor adam. O yüzden keyifliydi aslında. İlk defa öyle bir şey oturdum.
Aslında bir de bu, onu da böyle bir daha gösterelim yakından.
Aynen, bir yakın çekim yap. GP kompozit camı şey.
Güzel ya. İkisi de şey gibi ya, böyle şehir içi mehir içi gibi kanki yani.
Evet, 10 numara canım, onlar için güzel gerçekten.
Hadi bir de ben bineyim o zaman <laughs> şuradan.
Bin tabii canım.
Şimdi kendimce size CB'yi tanıtayım. 250'lik tek silindir. Toplasan 10.000 kilometre yoktur benim motosiklet tecrübem. O yüzden kaskı takmıyorum. Kanki ön fren soldaki miydi?
Soldakini yukarı çekince.
<laughs> Bak sese bak, böyle fıtı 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 fıtı. Zaten kısa mesafe gideceğiz. Lan kimse gelmiyorsa bye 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 bye.
Şöyle bir yavaşlayayım çünkü çok rüzgar olacak. Anlatayım. Nasıl diyeyim, böyle hafif bir motor, güzel. Böyle kol açısı falan bence gayet keyifli. Ben daha önce bu motosikletten kullanıyordum. Bu benim yakın bir arkadaşımın, ikimiz de bundan aldık. 2020 modelde sıfır almıştık. Ben bununla bir 5000 kilometre yaptıktan sonra sattım. Şimdi tekrardan aynı motora binmesi kısmetmiş. Önünde bunun camı var, benimkinin yoktu. Bunun elci korumaları falan var, bende yoktu. Yani kullanırken bu daha keyifli tabii ki ama yani yakışıklılık olarak bence camsız olan. Şöyle biraz basalım. İkinci vitesteyim. Ya bunun güzelliği tek silindir ya. Böyle bir 5000-6000 devirden sonra keyifli hale geliyor. Bence şehir içinde falan önemli. Avantajı o. Bir de az yakıyordu. Gerçi bugün zaten hepimiz fullledik. Hepimiz fullledik depoları. Onu bir açacağız. Bir de şuradan dönelim. Bunun önüne koymayayım da çıkamam.
Neye de?
Dayanacağız artık abi. YouTuber kolay yetişmiyordu. Aman tanrım. 180 takipçili kanalda neler oluyordu?
Nereden çıkacaksın tam olarak?
Şuradan.
Tamam.
Ihtan. Şimdi bu da R25 250 cc yine ama çift silindirmiş. Nasıl çalışıyordu bu? Birdeymiş. Motor şeyden boşta mı bırakılmalı, vitesten mi bırakılmalı?
Viteste bırak. Ben böyle eğimli yerde viteste bırakıyorum. Kaçmasın bir yere.
Bunları hiç bilmiyorum. Bu da daha güzel sesi. Bak fıtı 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 değil yani böyle bak. Bak bak duydun mu? Bak bak bak. <laughs> Duydun mu? İlk
Doğal ortamında bir R25.
arkama sarışın bir kız lazım.
Hemen verelim burada.
İlk defa Racing kullanıyorum ha. Aman. Göksu görüşürüz.
Şimdi hemen şey yapmadan, rüzgara kapılmadan bundan da bahsedeyim. İlk izlenimim. Bir kere böyle hemen çevirdiğin anda fırlamıyor. Bence o konuda keyifli. Oturma pozisyonu bir tuhaf. Bana biraz küçük geldiğini hissediyorum bu motorun işin aslı. Yani ayaklar geride bence keyifli, o güzel ama ön taraf böyle hani yatıyorlar falan ya, kollarım böyle çok katlanıyor. Çok böyle sanki uzun yolda yorulacağımı hissettim. Şey gibi yani. Dur motoru bir çevireyim. Ha bir de sanki evet dönüş çapı daha az gibi sanki bu motorun diğerine göre. Gidonu daha dar. Ya beni sakın taşlamayın. Ben böyle inanılmaz bir motosikletçi falan değilim dediğim gibi yani. Kendimce ilk izlenimlerimi paylaşıyorum. Bakıyorum 14.000 devire kadar gösteriyor. Deneyelim. Arka teker de kilitliyor. Çok güzel. <laughs> Kanki üst devirleri çok iyiymiş bunun. Var ya. Sevdim.
Geldik. Bunların tek dediği yere geldik.
Eyvah eyvah. Ne dedi? Ben yine boşta bırakacağım bunu ya. Alışkanlık, bu da benimki olsun.
Abi bunda hani U dönüyorsun ya gaz vererek.
Hı hı.
Hiç gaz verme. Rölantide git.
Abi bunu işte bir tek şeyde kullandım. Bir 6 saat falan.
E tamam işte o zaman yaparsın. Ben mesela öyle ufak hareketleri rölantide yapıyorum.
Oğuz hatırlar.
Öyle daha rahat. Yoksa böyle böyle yapıyor böyle.
Yok, aynen aynen. Ya bu kafama geçirebileceğim bir motor.
Rölantide git.
Bu da MT7 gibi olan XSR 700. Şeye bir imza atıyor muyum 7000 euroya falan bir şeyin altına? <laughs> Eyvah eyvah.
Yine viteste bıraktım.
İlk izlenim ağır.
Of, çok yakıştı.
İkincisi abi yeni ve büyük bir motor ya.
Abi iyi yakıştı.
Gerçekten. Bak motor dediğim bu abi.
Viteste.
Şeyin var mı kanki?
Kontak şurada olduğu için biraz uzağında.
Evet. Vites göstergesi de var.
Var var.
Çok iyi. MT7'ye göre bence güzel olmuş kanki gösterge bu arada.
Yani bilgi ekranı güzel. Şeyleri falan tuşları güzel bak şurada.
Bakalım.
Kilometresi. İşte trip 1, trip 2.
704 kilometre mi daha?
Yok o şey 70.4 şey yola çıktığımızdan beri o kadarmış benzinlikten.
Ha.
Anlık tüketim, ortalama tüketim. Bu arada kokluyor gerçekten yani.
Evet evet. Gerçi bunu birazdan anlayacağız zaten dönüşte.
Bu motor sıcaklığı, <laughs> dış sıcaklık. Saat 1287 kilometre olmuş. Yine bayağı da kullanmışım ya.
Abi premium motor ya. Gerçekten.
Keyifli ya, güzel gerçekten.
Güzel. Nasıl çalışıyor bu?
Memnunum.
<laughs> Ha tamam.
Gerçekten.
Bu da iki silindirde biraz torklu cana.
Evet.
Birazcık ses verebilir miyim? Abisi, sahibisi.
Ver tabii ver.
Bu da 10.000 devir diyor. Çeviriyor mu 10.000?
Çeviriyor.
Bu da yüksek çeviriyormuş. Daha torklu. Güzel. Ben ıhtan gidiyorum. Çok yavaş bu kanka.
Yine rölantide kalk, gazı sonra aç.
Aynen. Ohoho! Gelen var mı lan? Kanki sen yolu bir durdurursun ya. Gelen falan olmasın. Hemen ilk izlenim. Yani böyle gaz açmadan kendi gidiyor. Kaldırabiliyorsun. Hemen ikiye atayım. Çok bu daha emanet motor. Bir de yeni aldığı için daha. Şu sigarayı da dönüşte unutturmayın da benim cebimden düştü galiba o sigara. Ben onu alayım dönüşte. Ya bu klasik. Tabii duymuyorsunuz beni. Bu klasik MT7 ya, onu hatırlattım. Yani böyle dokunduğun an tak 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 diye gidiyor böyle. Torku koyuyor. Ama şey yani ağır bir motor, büyük bir motor olmasına rağmen diğerlerine göre bence manevrası MT7'nin çok basitti. Bunun da inanılmaz basit gibi hissediyorum. Yani zor bir motor değil. Dedi ki rölantide döndür gaz vermeden. Aynen öyle yapıyorum abi. Gayet hemen hiç gerek kalmadan kendisi kalkıyor. Gazı açmaya gerek yok. Geri geri giderken falan biraz daha evet zorladığı doğrudur. Şuradan da karşıya uçsam ya birdenbire elimden kaçırıp. Yapmayayım değil mi öyle şeyler? Sonra gidip de şimdi 100 küsür bin lira bu motoru nasıl vereceğiz? Daha öğrenciyiz biz. Şurada bir yine azıcık kapatırız ya. Bunu hatırlıyorum yani. Üçüncü viteste lakabı bunun kafaya geçmesi. Şöyle bir 30-35'teyken birazcık açacağım. Yarım falan. 40 oldu. Oo, çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. İnanılmaz güzel, süper. Vallahi kazasız belasız. Dedi ki birde bırak. Ben o zaman şunu da bire alalım.
Bir tur da ben atayım lan.
Kanki onu sahibiyle konuş ama bak videoya çıktım. Buraları kesmem. Kesme, vallahi kesmem.
<laughs> Kesmen lazım bunları. Bin bin valla.
Kesmer şekerim. Niye keseyim seni? Az siktir, unuttum bak şurada sigara paketini düşürmüşüm galiba. Onu dönüşte alacaktım. Ya da biriniz düşürmüşsünüz. Benimki bakayım cebimde.
Benimki de cebimde.
Benim değil. Olamaz. Çanta.
Öyle mi?
Kendi çapımda ilk intibam, kendime alacak olsam ve bunu böyle işte hafta sonları arkadaşlarla turlayacağız. Hafta içi de işe gidip geleceğim. İsterse 5 kilometre olsun, isterse 25-30 kilometre olsun işim. Ben XSR 700'ü alırdım. Daha tok. Kullanışı daha böyle keyifli, daha güvende hissettirdi bana işin aslı. Bir de hani arada biraz böyle motor dediğin basınca gitmesi lazım yani kaçmak için, ıvır zıvır için falan. Benim tercihim o olurdu. Birazdan da bir yakıt tüketimlerine falan bakarız. Hi, ben YouTuber. Böyle. O zaman devam ki. Biliyorum az önce dedim ya işte benzinleri fulleriz, hangisi ne kadar kaç litre yaktı falan filan diye. Tabii ki ben ondan üşendim, vazgeçtim. Karnımız da acıktı.
Ben Allah.
Meşhur bir lahmacuncumuz var bizim. Adana'sı falan da güzel. Gelirseniz ciğer güzel, şiş güzel yapıyorlar falan. Oraya geldik karnımızı doyuralım diye, yeter artık. Motor faslını kapattık. Bir de benim Almanya'dan arkadaşım.
Selam.
Şimdi sorabilirsiniz yorumlara işte Almanya'ya nasıl giderim? Almanya'dan Türkiye'ye nasıl geldim?
Abi tam olarak bu şekilde.
Almanya'da nasıl lahmacun yenir <laughs> falan gibi sorularınız varsa
Almanya'da yenmez. O yüzden burada yiyoruz.
yazın. Abi lahmacun da şöyle kamyon lastiği tadında yani.
Çok ağır motor.
Hani maşallah var.
Alacağım ya.
Afiyet olsun.
Güzel doyurucu.
6.